Merhaba sevgili Başak, yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Hepiniz yepyeni hafta. Hem Sevgililer Günü hem de muhteşem bir dolunay size neler getirecek? Hayatınızın hangi alanlarını hareketlendirecek? Detaylarıyla şimdi size bilgi veriyor olacağım. Lütfen uyumlanınız ve odaklanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan Başaklar, sizler de hoş geldiniz. Henüz takip etmiyorsanız aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videomdan haberiniz olsun. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Alver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımı, videolarımı arkadaşlarınızla, diğer ülkedeki tanıdıklarınızla lütfen paylaşmaya devam ediniz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum hepinize. Ve sen bu etaptan sonra hayatınla ilgili merak ettiğin konuları danışmak istersen dünyanın dört bir tarafından profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, bakımlarla ilgili bilgi alabilirsin. Yepyeni hafta sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklara ne getirecek? Hislerim diyor ki öncelikle sevgili Başaklar, hayatınızda yeni bir görev edineceksiniz. Yeni bir durum söz konusu. Bir sayfa açılıyor ama bu sizin hayatınızda önemli bir sorumluluk alacağınızı ve biraz da bazılarınızın bu sorumlulukla kontrolü birine vereceğini hissediyorum. Yani yeni bir görev alacaksın, bir yerde belki işe başlayacaksın. Tüm kontrol iş yeri sahibinde ya da müdürde olabilir. Özel hayatınla ilgili olarak bir karar alabilirsin. İşte burada da sen de elin kolun bağlanabilir görünüyor. O da peki bir şekilde karşı tarafın kontrolü ele alabileceği bir durum var. Aile ilişkilerinizin şifalanacağı bir hafta olacağını hissediyorum. Peki kartlarım şimdi neler söyleyecek? Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklara bu yepyeni haftada. Bakalım. Özellikle duygularınızın önemli olduğu, sizin için kim ne kadar değerli ve ayrıca kaybetmek istemediğiniz şeylere odaklandığınız bir hafta olacak. Duygular sizin için önemli olurken duygularınıza sahip çıkmak, bu duyguları size hissettiren kişilere sahip çıkmak, kırılmamak, incinmemek, üzülmemek adına adımlar atmayı, mantıklı düşünmeyi derken maddi konularda da elde bulunan varlığı korumak, yüceltmek, belki de dört elle sarılmak hayata sizin için önemli olacak bu hafta.
İş arıyorsan bir grubun, bir topluluğun ya da bir ekibin içerisine girebilirsin. Bir şekilde bir ekip çalışmasının size mucize getireceğini, birlikte hareket ettiğiniz kişiler tarafından ödüllendirileceğinizi ya da belki de bir yetkiliden gelen bir haberle bir grubun içerisine dahil olacağınızı ya da çalıştığınız iş yerinizde bir ekip çalışması içerisine gireceğinizi, öğrencilerin ekip çalışması ile başarı elde edeceğini net söyleyebilirim bu hafta. Ekip çalışmasının bir mucize yaratacağını, hayatınıza aslında bir konunun mucizevi bir şekilde çözümle aktarılacağı ve aslında hayatında, yanında, işinde, birlikte sana iyi gelen insanlarla kendi mucizeni yaratabileceğin bir hafta olacak görünüyor. Duyguların öyle bir coşacak ki okyanus gibi, okyanustaki dev dalgalar gibi olacak bu hafta. Duygusal anlamda inanılmaz coşkulu olurken işte dolunayın etkisine de kapılarak bir şekilde duygularınla hareket edeceksin. Gezeceksin, keyfine bakacaksın. Bir şekilde kendinde daha gösterişli imajlar sergileyeceksin biraz daha. Böyle kendinle gurur duyarak, etrafa da bu enerjini göstererek hareket edeceksin. Ve kendini ödüllendireceğin özellikle böyle hediyeler, tabii ki 14 Şubat'ta hediyeler olur muhakkak zaten ama kendini ödüllendirmekle alakalı bir durum var burada. Yani ne zamandır kendimi mutlu edecek bir şey yapmamıştım. Şunu yapsam gerçekten iyi olur. İlla sevgiliyle olmak da şart değil ki. Kendini ödüllendirme durumu söz konusu olacak görünüyor. Aşk heyecanı seninle birlikte, kalbinde birisi yoksa yeni bir aşkın içerisine düşeceksin tabii ki. Ama birlikteliğin varsa aşk dedim ya, okyanustaki dev dalgalar gibi olacak duygularınız ve siz aşk heyecanını dolu dolu yaşayacaksınız bu hafta. Duygular coşacak, şelale olacak ve siz aslında onun içinde de keyifle yüzüyor olacaksınız. Bakalım başka hangi enerjiler içerisinde olacak? Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, bir mucize geliyor hayatınızda. Çok güzel heyecanlandıracak bir şey olacak sizi bu. Daha da böyle dört elle sarıldığınız, kaybetmek istemediğiniz, hayatın size gerçekten ödüllendireceği bir hafta olacağını hissediyorum derken aşk teması hayatında. Bu hafta 14 Şubat haftası ama aşkla ilgili olarak özellikle bazılarınız belki aşkla kariyer arasında bir seçim yapmayı da düşünebilirler. Ama aşkın dolu dolu yaşanacağı, aşk hayatının canlanacağı ve aşk temalarının hayatına oturacağı bir hafta olacak senin açından açıkçası.
Bakalım diğer enerjiler nasıl devam edecek üzerinde. Sezgilerinde kuvvetlenme olacak. Hisler, içine doğan düşünceler. İşte burada yeni bir başlangıç, yeni bir aşka yelken açmak, yeni bir sayfa açmak hayatında görünüyor. İsteğim, sezgilerim yönünde hareket ediyorum. Çok derinden hissediyorum. Bana gerçekten hani bir şey olacak hayatımda dediğinizi duyar gibiyim. İşte o şey olacak bu hafta. Hiç merak etmeyin. Bir şekilde yine de kendini korumaya çekileceksin ama daha önceki incinmişliklerinden kaynaklanacak. Acaba hani yine de hani bu kadar aşka teslim olmalı mıyım? Gardını düşürmeyeceğini görüyorum. Hani ne olur ne olmaz, ben yine de geçmişte çok hüsrana uğradım, ihanete uğradım. Hep birileri bir şekilde bana zarar vermeye çalıştı. Ben içinde bulunduğum durumda aşk içerisindeyken de bu aşkı yaşarken de yine de gardımı alıyorum. Gelebilecek zararın nereden geleceğini bir şekilde bu aşk hayatınızda birileri ayağınızı mı kaydırmaya çalışıyor? Aşkınızı etkilemeye mi çalışıyor? Dışarıdan gelişebilecek bir tehlikeyi sezinleyeceğinizi ve ona karşı da önlem alacağınızı görüyorum açıkçası. Evet, Dolunay çok etkili olacak hayatınızda gerçekten de. İnanılmaz sezgisel kuvvetlenme yaşayacak bazı başaklar, onu söyleyebilirim. Duygusal açıdan geçmişe dair belki de yaşadığınız şeylerden olabilir açıkçası. Kafa karışıklığı olacak bazılarınızda ama net görünecek. Hislerden net olma ve düşmanın nereden geleceğini anlayacağınız bir durum olacak hayatınızda. Bunu söyleyebilirim. Düşmanlarınızı bile net görüyor olacaksınız hayatınızda. Aşkınıza zarar vermek isteyen, aşkın içinde düşmanlık duygularının nereden geleceği, özellikle etrafınızdaki kişilere karşı korumak, aşkınızı korumak, bu aşkı kimsenin bozmasına izin vermek istemiyorum diyebilirsiniz de. Böyle bir olgu da hayatınıza gelebilir. Peki bakalım aşk enerjisi yeni haftada ne diyor sizlere? Kontrolü elden bırak, bu kadar takıntılısınız ya böyle aşk hayatında da işte de. Kontrolü bir elinden bırak, her şey senin kontrol altında olamaz ki. Aşk hayatında bir serbest bırak kendini. Yani çok kontrol altında tutuyorsun duygularını, o kişiyi bir şekilde hep kontrol ediyorsun. Takıntıların bazı konularda aslında izin vermelisin. Doğal akışa izin vermelisin aşk hayatında bu hafta. Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle akışa izin verdiğiniz, aşkı yaşadığınız, mucizelerin geldiği ve hissettiğiniz işte düşman kim, nereden zarar gelir bunu da aslında net anlayacağınız bir hafta olacak sizin açınızdan.
Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.